Efendim hayırlı akşamlar. Dost TV stüdyolarından hepinize merhabalar. Bizleri Dost FM üzerinden dinleyen aziz dinleyicilerimize de selamlarımızı, muhabbetlerimizi iletiyoruz. Merak ettiklerimiz programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yayınımız süresince inşallah sizlerin merak edilen dini içerikli sorularını cevaplandıracağız. Hemen bizlere ulaşıp sorularınızı iletmek için telefon numaralarımızı hatırlatalım. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefon numarası üzerinden yayınımıza katılıp sorularınızı iletebilirsiniz. Cep telefonları vasıtasıyla sorularını mesaj şeklinde bizlere iletmek isteyen dostlarımız cep telefonlarının mesaj bölümüne girip dost merak yazıp bir boşluk bırakıp sorularını 3834'e gönderebilirler. Facebook üzerinden bizlere sorularını, istek ve görüşlerini iletmek isteyen dostlarımız facebook.com/merakdost adresini kullanabilirler. Son olarak e-posta adresimizi hatırlatalım. Merak ettiklerimiz @dosttv.com adresi üzerinden de yine bizlere sorularınızı, istek ve görüşlerinizi mail vasıtasıyla da iletebilirsiniz. Kıymetli dostlar, bugün sizlerin merak edilen sorularını cevaplandırmak üzere Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Doçent Doktor İsmail Karagöz hocamla birlikteyiz. Değerli hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen başlayalım inşallah. Annem 7 senedir hasta, 6 defa beyin kanaması geçirdi. 2 senedir de yatalaktı. 43 gün önce vefat etti demiş izleyicimiz. Bir kabir azabı çeker mi ya da günahlarının bu hastalıklar vesilesiyle affedileceği malum mudur diye bir soru yöneltmişler.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bizi izleyen, seyreden, dinleyen herkese saygıyla selamlıyoruz. Efendim, kabir azabı var mı yok mu? Bununla başlayıp bu kardeşimizin, soruyu soran kardeşimizin annesinin kabirde azap çekip çekmeyeceği, çektiği sıkıntıların günahlarına kefaret olup olmayacağına cevap verelim. Hemen peşin olarak çekilen sıkıntılar eğer sabredilirse, isyan edilmezse bir kısım günahlara kefaret olur. Bunu ifade eden açık seçik ayet-i kerime, hadis-i şerifler var. Efendim, Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı ile ilgili iki ayet var. Birisi Firavun ve ailesiyle ilgili, birisi münafıklarla ilgili. Müslüman bir insanın kabir hayatında azap çekeceği ile ilgili ayet-i kerime yok ama hadis-i şerifler var.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dualarında, namazdan sonra yaptığı dualarda Allahümme inni a'udhu bike min azabil kabri. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım diye dua etmiştir.
Azabül kabri hakkun, kabir azabı haktır diye buyurmuştur. Bir seferinde bir kabire uğramış. Burada yatan Müslümanlar kabir azabı çekiyor. Bunlardan birisi idrarına dikkat etmediği için, yani küçük abdestini bozarken işte üstüne başına sıçrattığı için, temizliğe dikkat etmediği için kabir azabı çekiyor. İkincisi de kovuculuk, nemime, insanlar arasında laf getirip götürdüğü, insanların arasını açtığı için kabir azabı çekiyor demiş. Bir yaş çubuk almış, ikiye bölmüş. Birisini bir kabirin üstüne, diğerini bir kabirin üstüne dikmiş. Bunlar kuruyunca da inşallah bunlar kabir azabından kurtulur demiştir.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu bilgiyi aktardıktan sonra bu kardeşimizin annesi kabir azabı çeker mi, çekmez mi? Bunu Allah bilir, biz bilemeyiz. İnşallah çekmez.
İnşallah günahlarına kefaret olmuştur diyelim biz.
Yani o hastalıklar inşallah günahlarına kefaret olmuştur. Bu kardeşimiz annesinin arkasından hayır hasenat yapabiliyorsa yapsın, dua etsin. İnşallah kabir azabı varsa da Cenab-ı Hak bu vesileyle onu affeder.
İnşallah kıymetli hocam.
Kabir azabından kurtulur.
İnşallah. Cümlemizin geçmişlerine hocamızın bu duasını amin diyelim inşallah. Bir telefon bağlantımız var sevgili dostlar. Almanya'ya uzanıyoruz. Münevver Hanım telefon attığımızda. Alo.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun efendim. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Ben hocama bir şey soracaktım. Ben çalıştığım için gece saat 1.30-2'den sonra yatsı namazımı, akşam namazımı kazasını kılıyorum. Fakat hemen duamı etmiyorum. İmsak vaktine kadar tesbihlerim var yıllardır çektiğim.
Hı hı.
Duamı sonra yapıyorum. Bunun ne mahsuru vardır bunu öğrenmek istiyorum.
Evet, yöneltelim inşallah.
Hayırlı akşamlar. Her şey gönlünüzce olsun.
Allah razı olsun efendim. Teşekkür ediyoruz. Sizin şahsınızda bütün gurbetçi kardeşlerimizi selamlıyoruz.
Evet, Münevver Hanım'ı kutluyoruz tabii.
Evet hocam.
Beş vakit namazını kılıyor, ne güzel. Dua ediyor, tesbihatta bulunuyor, zikir yapıyor. Şimdi yanlış duymadıysam ben çalıştığım için gece 1.30 gibi eve geliyorum. Akşamla yatsıyı birlikte kılıyorum. Yani akşamı kaza ediyorum dedi.
Evet.
Ben bu cümlesinden anladım ki akşam namazını iş yerinde kılamıyor.
Kılamıyor. Evet hocam.
Ya doğru duymuşum değil mi?
Doğrudur hocam.
Şimdi bir insan namazını mazeretsiz kazaya bırakamaz. Mazeret de nedir? Uyuyakalmak, unutuvermektir. Efendim çalıştığım iş yerinde iş sahibi, patron bana namaz kılmaya izin vermiyor diyorsa ne yapacağız? Tabii Müslüman beş vakit namazını kılabileceği bir iş yerinde çalışmalı.
Çalışacağı zaman da işverenine bunu söylemelidir. Ben işimi aksatmam, daha iyi çalışırım demeli. Ama iş bulmak da kolay değil. Hani ben burayı bırakayım da başka iş yerine gidip çalışayım demek de öyle hemen kolay bir şey değil.
Tabii.
O zaman ne yapacak? Şimdi namazın kazaya kalması dediğimiz gibi uyuya kalmak, unutmak gibi şer'i bir mazeret sebebiyle olur. Keyfi olmaz. Bu hanımefendi keyfi, ben de keyfi bırakmıyorum diyebilir ama bak uyuyakalmak insan iradesinde değil. Unutmak da insan iradesinde değil. Ama burada çalışırken namazı kazaya bırakmak kendi iradesindedir. Bu kardeşimiz şöyle yapsın. Tabii önce sadece farzı kılabilecek kadar ki 2-3 dakika sürer.
Hı hı.
En kısa surelerle namazını kılabilir. Fatiha, İnna ateyna ve kul huvallahu ahad ile kılarak birer dakikadan 3 dakikada kılabilir. Yani patronuna işte 3 dakikada ben namazımı kılabilirim, müsaade etmesini söyleyebilir.
En azından bunu deneyebilir yani.
Ha, buna yok kardeşim ben müsaade etmiyorum derse o zaman akşam namazını yatsı namazıyla birlikte birleştirecek. Buna cem-u salateyn deniyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın seferde, yolculuktayken bazen de mukim iken namazları cem ettiği, özellikle yatsı namazını mesela akşam vaktinde kıldırdığı ile ilgili hadis-i şerifler vardır.
Evet.
Dolayısıyla bu kardeşimiz akşam namazını vaktinde kılamıyorsa zihninde diyecek ki ben bunu vaktinde kılamadım, eve varınca yatsıyla birlikte kılayım diye zihninden geçirecek. Eve gelince ne yapacak? Abdestini alacak. Önce 3 rekat akşam namazının farzını kılacak. Farzdan sonra sünnet kılmayacak. Yatsı namazının farzını kılacak. Ondan sonra yatsı namazının son sünnetini kılabilir, vitrini de kılabilir. Bu kısmı anlattık mı?
Evet.
Şimdi ben dualarımı işte biraz geç yapıyorum diye hiçbir sakıncası yok. Yani namazın tesbihatını hani Ayetel Kürsi okuyoruz, 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber diyoruz.
Hı hı.
Yüze tamamlamak için de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve lâ külli kadir deyip sonra elimizi açıp dua ediyoruz. Bunu namaz biter bitmez yapmamız şart değil.
Yani erteleyebilir.
Yani biraz daha erteleyebilir, hiçbir sakıncası yok.
Evet. Teşekkür ederiz hocam.
Yalnız bu duanın ertelemesinden daha önemli olan o namazları o zaman kaza diye de niyet etmeyecek.
Namaz kısmıydı.
Niyet ettim Allah rızası için akşam namazının farzını kılmaya, niyet ettim Allah rızası için efendim yatsı namazının farzını kılmaya diye niyet edecek.
Sünnetleri kılmama noktasında da uyarımız var.
İki farzın arasında sünnet kılmayacak. Yani akşamla yatsının arasında akşamın iki rekat son sünnetini, yatsıdan önce kılınan 4 rekat sünneti kılmayacak.
Evet. Kılmayacak. Evet. Uyarılarınızı dikkate alalım inşallah. Bir telefon bağlantımız daha var sevgili dostlar. Batman'a uzanıyoruz. Hayriye Hanım telefon attığımızda. Alo.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar Hayriye Hanım.
Ben şey soracaktım ya, kordon bağlatmak caiz mi diye soracaktım.
Evet. Başka bir sorunuz var mıdır?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim.
Sıhhat diliyoruz. Hayırlı akşamlar olsun hocam. Evet.
Ben anlamadım.
Hocam kordon bağlatmak caiz midir dediler.
Ha. Yani bizi dinleyenler kordon bağlatmak ne demek diyebilirler değil mi?
Bazıları diyebilir.
Yani doğum sonrasında bir daha hamile kalmaması için işte evet yani doğum yollarına bu aslında fıtrata müdahaledir.
Doğum yollarının kapanması gibi bir şey.
Yani sağlık gibi bir mazeret olmadan, mecbur kalmadıkça bunu yapmamak lazım. Şöyle diyorlar işte ya benim 2 tane, 3 tane, 4 tane çocuğum var. Başka da çocuk yapmak istemiyorum, yeter bunlar bana deyip yani kordon bağlatın. Yani kordon bağlatmanın dinde bir dayanağı yok. Fıtrata müdahale etmek. <clears throat> Yani fıtrat dediğim şey yaratılışa müdahale etmektir. Peygamberimiz zamanında hamile kalmak istemeyenlerin azil yaptığı, yani meniyi rahme bırakmadığı şeklinde bir yöntem uygulamış.
Hı hı.
Onun yerine bunun bugün başka yöntemler kullanılıyor. O yöntemler kullanılabilir. Hani ben Hayriye miydi?
Evet hocam, Hayriye Hanım.
Hayriye Hanım'a evet bağlatabilirsiniz, bir sakıncası yok diyemem. Hani kendi bağlatırsa bağlatır. Onu biz karışamayız ama
Yani alternatif sebepleri kullanabilir.
dinen caizdir. Dinen caizdir. Bir beis yoktur. Bağlatabilirsiniz kardeşim. Günah filan da olmaz diyemeyiz.
Evet.
Yani hamile kalmamanın başka yöntemlerini bulmalıyız.
O yöntemleri kullanabilirler.
Evet.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Almanya'dan Facebook üzerinden Fatma Gülce sizlere selamlarını iletmişler. Muhterem hocam, ben Almanya'da yaşıyorum. Burada bazı gıda ürünlerinin içerisinde sığır jelatini var. Bu helal midir? Ama kesimleri helal değil bu hayvanların diye de ilave etmiş hocam.
Şimdi tabii Avrupa'da et ürünlerinde sıkıntı var.
Evet.
İmam Şafii Hazretlerine göre bir Hristiyan bir hayvanı besmele çekmeden de kesse o eti yenir.
Hı hı.
Ben Almanya'da 3 sene kaldım. Adamlar elektroşokla hayvanı öldürüyor yani. Bir nevi kafasına vurup öldürüyorlar.
Bayıltıyorlar.
Şimdi ölmeden önce keserlerse usulüne uygun şeyi boğazından bizim kestiğimiz gibi şimdi hayvanın çenesinin altından iki yemek ve nefes borusuyla iki atar ve toplar damar, iki ana damarı kesmesi lazım usulüne göre. Eğer böyle yapılıyorsa yani bir Hristiyan diyelim ki şoklamada yaptı. Hani hayvanın yıkması kolay olsun diye elektrik şoku verdi.
Hı hı hı.
Hayvan yıkıldı. Ölmeden daha canlıyken besmele filan da çekmedi. Zaten besmele çekmez de hani Almanca mit name Gott diyelim ki Allah'ın adıyla da demedi mesela.
Yani.
Veya Allah da demedi, kesti. Hanefi mezhebine göre yenmez. Maliki mezhebine de göre yenmez. Ama İmam Şafii besmeleyi bilerek terk ettikleri için. Yani bilerek Allah adına kesmedikleri için. Ama İmam Şafii Hazretleri diyor ki, efendim bir insan eğer usulüne göre hayvan kesilirse, yani ister unutarak besmeleyi terk etsin, ister kasten terk etsin,
Onu kesti yenir.
onu kesti yenir. Eğer bir hayvanı diyelim ki Hazreti İsa adına, bir put adına, bir insan adına kesiyorsa o ayrı bir şey. O zaman ittifakla yenmez.
Evet.
Ama yani diyelim ki bir Avrupa'daki Hristiyanlar öyle yapmıyor. Şimdi hayvana şoklama yaptılar. Diyelim ki birkaç tane hayvanı şoklama yaptı. Onlar kendiliğinden ölüyor. Ondan sonra yüzüyorlar. Yani kesme işlemi yapılmıyorsa o hayvanın eti dolayısıyla jelatin de yenmez. İçinde jelatini bulunan ürünler de yenmez, haram olur.
O zaman şöyle, benim şimdi hemen orada içinden başka bir soru çıkartayım. İslami kurallara ve diğer dinlere göre de uygun olarak kesilmeyen bir hayvanın sadece eti değil başka ürünleri de kullanılmaz.
Hiçbir şey yemez. Hiçbir şeyi.
Evet.
Şimdi bak, ayet ve hadislere göre bir hayvanın etinin yenmesi için Furkan Bey 4 tane şartın birlikte bulunması lazım. Birincisi hayvan eti yenen bir hayvan olacak. Koyun, keçi, deve, sığır, manda gibi.
Evet hocam.
Tamam mı? Ya kümes hayvanları gibi. Birisi bu. Eti yenen bir hayvan olacak. İki, hayvan usulüne uygun olarak kesilecek. Zebih diyoruz buna biz. Bir kesici aletle efendim çenesinin altından yemek borusunu, nefes borusunu, atar ve toplar damarlarını keserek o kanın dışarı çıkmasını sağlayacak şekilde kesecek.
Hı hı.
İkinci şart bu. Kesen kimse Müslüman olacak veya Hristiyan olacak veya Yahudi olacak. Yani Müslüman ve ehli kitap olacak. Mesela bir Budist mesela diyelim ki Japon keserse, Japonlar Hristiyan değil. Budist.
Evet hocam.
Onların kestiği yenmez. Yani bıçağından kesse bile yine yenmez. Yani bir, eti yenen bir hayvan olacak. İki, usulüne uygun kesilecek.
Usulüne uygun olarak kesilecek.
Üç, kesen kişi Müslüman veya ehli kitap olacak. Ehli kitaptan maksat Hristiyan veya Yahudidir.
Yahudi ve Hristiyan.
Dördüncüsü de Allah için kesecek. Allah, yani Allah adına kesecek. Bismillah diyecek bize göre. Bismillahirrahmanirrahim deyip kesecek. Bismillahirrahmanirrahim deyip kesecek. Şimdi bu dördüncü maddede yani Bismillah demeden kesse ne olur? Yani bir Müslüman veya bir Hristiyan eti yenen bir hayvanı, mesela bir ineği besmele çekmeden kesse ne olur? Hanefi mezhebi müçtehitleri diyor ki efendim eğer unutursa Kasıtlı değil de işte telaştan besmele çekmeyi unutursa o hayvanın eti yenir. İmam Malik diyor ki yenmez. Besmele
Çekecekti diyor yani.
ilaçı la tekulu mimma lem yuzkir ismullahi aleyhi. Üzerine Allah'ın adı anılmayan hayvanın etini kesmeyin diyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu ayet olduğu halde niye böyle ihtilaf ettiler? Bu ayeti farklı şekillerde yorumluyorlar. Ayetin nüzul sebebini, bağlamını filan esas alıyorlar. İmam Şafii diyor ki ister Müslüman kessin, ister Hristiyan veya Yahudi kessin. Bu üç şart yerine gelirse, yani eti yenen bir hayvanı efendim Müslüman veya ehli kitap birisi usulüne uygun olarak keserse, keserken besmeleyi çekmese bile o hayvanın eti yenir diyor.
Evet.
Yani üçünde ittifak var, birinde ihtilaf var.
Evet.
Şimdi sorunun cevabı da bunun içinde gizli. Yani o hayvanlar, bu kardeşimiz Almanya'da yaşadığı için onu daha iyi bilir. Eğer kesmiyorlarsa, yani kafasına vurup öldürüyorlarsa o Kur'an-ı Kerim'deki meyte hükmündedir.
Ölü yani.
Hürmet aleykümül meytetü. Meyte kesilmeden kendiliğinden ölmüş, kafasına vurulmuş ölmüş, yüksekten düşmüş ölmüş, hayvan boynuzlamış ölmüş. Efendim bu hayvanın eti leştir bizdeki adıyla. Pistir her şeyi. Jelatini de, yağı da, derisi de, eti de her şeyi haramdır, yenmez.
Muhterem hocam, yine şahsi bir soru ama bu konunun önemli olduğunu düşündüğüm için soruyorum. Bu jelatin konusunda domuzun jelatini daha ucuz olduğu için sıklıkla kullanıldığına dair bir şey var. Yani bu jelatin eğer domuz jelatini ise kesinlikle ve kesinlikle haramdır, değil mi?
Tabi. Yani tabi. Domuz jelatini. Şimdi bu Furkan Bey, bilenler hocanın haberi yok demesinler. Şimdi jelatinin Din İşleri Yüksek Kurulu Afyon'da bu konuyla ilgili, helal gıda ile ilgili bir çalışma yaptı. Ben de bir Din İşleri Yüksek Kurulu eski üyesi sıfatıyla oraya katılmıştım. Konunun uzman hocaları geldiler. Yani sadece ilahiyatçılar değil de.
Hı hı.
Efendim bir kısmı diyor ki jelatin, yani domuz jelatini de olsa bu değişime uğruyor. Değişime uğradığı için artık domuz jelat, yani domuz eti, kanı vesairesi olmaktan çıkıyor diyorlar. Şuna benziyor. Mesela bizim fıkıh kitaplarımız diyor ki bir eşek mesela tuz gölüne düşse, sonra tuz olsa, yani eşek tuza dönüştü.
Evet.
Eşeğin tuza dönüşmesi halinde o tuz yenir mi? Yenir çünkü artık o eşek olmaktan çıkmıştır. Hayır, eşek değil de düşünün ki başka bir hayvan bile olsa. Mesela şimdi domuz düştü şeye, tuz gölüne düştü ve tamamen tuz oldu. Bildiğimiz tuz yani. Yemekte döktüğümüz tuz oldu.
Hı hı.
Bu tuz yenir. Yani fıkıh kitaplarımız bu. Buna dönüşüm deniyor.
Deniliyor.
Yani bir madde başka bir maddeye dönüşmüş oluyor. Mesela alkol Diyelim ki sirkeye dönüştü. Yani halis sirke oldu. Alkol olmaktan çıktıysa sirke helaldir mesela. Bunu gibi. Şimdi domuzun parçaları jelatin yapıldığı zaman dönüşüyor mu? Oradaki uzmanlar dedi ki mesela meşhur bir firmanın yetkisi olan bir gıda mühendisiyle ben bizzat yüz yüze görüştüm. Yapılan analizlerde o gıdanın içerisindeki domuz etinden mi yoksa işte ineğin, dananın, koyunun sakatatından mı? Daha çok sakatattan yapıyor jelatinler.
Hı hı.
Ondan mı olduğu belli oluyor. Yani dönüşüm olmuyor diyor. Dolayısıyla dönüşüm olmuyorsa ki uzmanları böyle söylüyor, o zaman domuz jelatini yenmez.
Bu haramdır.
Onun için bizde helal gıda üretmeye özen gösteren <clears throat> büyük bir firma mesela işte Türkiye'de sakatat yeterince bulunamadığı için başka bir ülkeye fabrika açmış.
Evet, orada üretiyorlar ürünleri.
Tabii Arjantin tarafına bir tarafa açmış. Orada işte koyun, keçi, efendim sığır, mandanın sakatatından jelatin üretiyorlar.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Bir telefon bağlantımız var. Biraz beklettik izleyicimizi. Haklarını helal etmesini istiyorum. Fahrettin Bey bizleri Adana'dan aradılar. Alo.
Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam Fahrettin Bey.
Ben özürlü kartım var benim.
Evet.
Bu özürlü kartla ben hem belediye hem de özel halk otobüslerine biniyorum.
Evet.
En son birkaç ay önce bir şoförün başka birine yani işte ben hakkımı helal etmiyorum. İşte bunların ücretini hep biz ödüyoruz, belediye ödemiyor dedi.
Evet.
Ben de kafama takıldı. O günden sonra artık otobüslere binmemeye başladım. Sadece belediyeye biniyordum.
Evet.
Belediyede bir sorun yok ama özellerde bazen sorun oluyor.
Hı hı.
Acaba bunu ne yapmamız lazım diye hocama.
Tekerlekli sandalye ile mi biniyorsunuz Fahrettin Bey?
Yok, sadece normal yani ama özürlü kartım var.
Özürlü kartı var hocam. Tamam, ben sorunuzu anladım.
Ha, özürlü kartı var. Anladım, tamam.
Yöneltelim hocamıza. Sizlere sıhhat diliyoruz efendim. Hayırlı akşamlar olsun. Şöyle diyor hocam, bir özürlü kartım var. Hem belediye hem de özel halk otobüslerine ücretsiz binebiliyorum ben bu kartla ve benim bindiğimin parasını belediye tarafından, devlet tarafından ödeniyor. Bir defasında binerken özel halk otobüsünün şoförü veya oradaki görevli kişi size hakkımı helal etmiyorum, bunların parasını bize belediye ödemiyor dedi. Benim de içime dert oldu, artık binmiyorum. Acaba bu noktada benim bir sorumluluğum var mıdır diyor.
Bir sorumluluğu yok. Şimdi bakın, devlet bir kural koyabilir. Yani bir toplumu yöneten Müslümanlar o toplumda yaşayan fertlerin uyması gereken bir takım kurallar koyabilir.
Ne gibi? Tıpkı trafik kuralları gibi.
Evet.
Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu atiullaha ve atiur rasule ve ulul emri minküm. Ey müminler, Allah'a, peygambere ve sizden olan ülül emre, yani Müslüman olan ülül emre itaat edin. Şimdi ülül emreden maksat burada yöneticiler demek. Toplumu yönetenler, Müslümanları yönetenler.
Evet hocam.
Müslümanı yönetenlere itaat edebilmesi için de iki şart var. Birisi, yani yöneticilere itaat edebilmek için iki şart var. Birisi yöneticilerin Müslüman olması, ikincisi de söylediklerinin, emrettiklerinin, yapılmasını istediği şeylerin, koyduğu kuralların Kur'an'a uygun olması. Yani haram olan bir şey olması, meşru olması.
Meşru olmaz.
Diyelim ki hani hırsızlık yap diye emretse, hırsızlık haram olduğu için yapılmaz.
Yani.
Yalan söyleyebilirsin dese, efendim bize yöneticilerimiz yalan söylemeye cevaz verdiler. Mesela şimdi onlar dese bile biz yapamayız.
Diyemeyiz yani öyle bir şey.
Şimdi piyango mesela geçtiğimiz günde mesela adı milli olur mu bilmiyorum tabii. Piyangodan millet bilet aldı. Şimdi devlet buna izin veriyor. İlla sana al demiyor ama alabilirsin. Serbest yani. Veya faizle çalışan bankalar var. Bankalara para yatırıp faiz alabilirsin. Mesela burada bir emir yok ama yani devlet müsaade ediyor diye bu helal olmaz. Velev ki emretseler bile yapamayız. Şimdi gelelim bu konuya buradan hareketle. Şimdi belediye, benim bir otobüsüm var. Özel halk otobüsü olmadan, yani belediye bana izin vermeden ben gidip de kendi otobüsümle yolcu taşıyabilir miyim?
Taşıyamaz.
Hayır, taşıyamam. Demek ki özel halk otobüsü de olsa belediyenin koyduğu kurallara göre çalışacak ve o kuralları da ne yapacak? Belediye ne kural koyduysa ona tabi olacak. İşte burada mesela öğrenciler ucuza biniyor, bu da dahil. Efendim özürlüler ücretsiz biniyor, bu da dahil. Yani bir halk otobüsü ne yapıyorsa özel halk otobüsü, yani devlet, belediye otobüsü ne yapıyorsa özel otobüs de ona göre yapacak. İkisi aynıdır. Dolayısıyla kardeşim bu otobüs benim. Ben sana hakkımı helal etmiyorum diyorum ya, sen, ben niye otobüsümle yolcu taşıyamıyorum da sen taşıyabiliyorsun? Sen kurallara tabisin. O kuralı koyan da belediye senden böyle bir şey istiyor.
Ve bana da böyle bir ayrıcalık tanımış.
Tabii zaten sen o hatta çalışmaya, özel halk otobüsü olmaya karar verdiğinde, bir sözleşme imzaladığında bu da var. Onu peşine söz vermişsin. Niye sözünde durmuyorsun? Dolayısıyla orada belediye otobüsü, yani özel halk otobüsünün şoförü haksızdır. Bu kardeşimiz binebilir, onun hakkı geçmez.
Evet.
Onu kabul etmişse baştan kabul etmeyecek. Diyecek ki ben öyle engelli mengelli bir tanımam diyecek. Belediye de kabul ediyorsa kardeşim bizim böyle bir kuralımız yok, parasını vereceksin derse, hakikaten böyle bir kural yoksa o zaman parasını verir. Ama böyle bir kural varsa, bu kural hem belediye otobüsü için hem özel halk otobüsü için geçerliyse, O zaman ne yapacak? Ona uyacak.
Buna tabi olmak zorunda.
Şimdi bak öğrenci var, öğrenciler. Sen öğrencisin şimdi. Öğrenciler belediye otobüsünde normal vatandaştan daha ucuz ödüyor değil mi?
Tabii. Evet hocam.
Ondan sonra özel halk otobüsünde de öyle. Özel halk otobüsü diyebilir mi? Yok kardeşim bu belediyede geçerli. Ben öğrenci falan dinlemem, tam bilet alacaksın diyebilir mi? Diyemez.
Evet.
O da öyle.
Evet hocam. Teşekkür ederiz. Kısa bir reklam arası sevgili dostlar, akabinde buradayız inşallah.